Ünye Kalesi, biliyorsunuz Ünye Kalesi genel olarak yapıldı, restorasyonu tamamlandı, çevre düzenlemesi bitti. Onun içerisinde iki tane dehliz vardı. Dehlizin bir tanesi temizlendi. Diğer dehliz, temizlenen dehliz içerisinde raylı sistem oluşturdu. Yaklaşık 250 metre iniyorsunuz. 250 metre derinlikte bir kutsal su var. Kutsal suyu görüyorsunuz. Hatta dilek de dileyebilirsiniz inanışlara göre. Oradan yukarı çıkıyorsunuz. Tam bir macera, adrenalin tutkunları için tam bir macera merkezi oldu. Hiçbir genç, özellikle macerayı sevenler için atlanacak bir yer değil, gidilip görülecek bir yer.
Dehlizin dip noktasına raylı sistemle kolay bir şekilde inmiş bulunmaktayız. Bu kolaylığın sağlanması aynı zamanda burayı ziyaret edeceklerin, turizm amaçlı buraya gelenlerin burayı daha kolay ziyaret etmelerini ve buradaki geçmişte, tarihte yaşanılan, o günkü dini ritüellere göre yapılan inançları gereği yaptıkları ibadetlerin şekillerini ve suyla ilgili yapmış oldukları, su ihtiyaçlarını karşılamak üzere yapmış oldukları çalışmaların tamamını burada gözlemleme fırsatı buluyoruz bu vesileyle.
Ama görünüm olarak, manzara olarak mükemmel. Herkesin ziyaret etmesi gereken bir yer yani Ünye'nin, Ünye Kalesi.
Şu anda bayağı bir kalabalık bir topluluk da gelmeye başladı buraya. Herhalde ilgi görecek değil mi herhalde?
Geldi yukarıda, evet yukarısı dolu zaten. Kafeterya bölümü, çay içme bölümü falan efendime söyleyeyim. Etrafı daha geniş, daha ileriye dönük daha güzel olacak illaki.
Peki seni izleyenlere mesajın var mı? Özellikle yeni gurbetten geleceklere.
Ya beni izleyenlere şu mesajım var. Ünye'ye gelip de Ünye Kalesi'ni görmeden gitmesinler yani.
Evet.
Evet.
İlk defa geldim. Gerçekten çalışmada yürüme yolu da çok güzel, rahat, manzarası güzel, resmi güzel. Beğendim. Üst katta çay ikram oldu, güzel.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Peki senin gibi gurbetten gelene mesajın var mı? Özellikle bu yazın burayı değerlendirsinler mi?
Buraya geldiklerinde burayı gelsinler görsünler derim. Görülecek yerlerden biri.
Turizme kazandırıldı burası.
Ünye Kalesi çok güzel. Tavsiye ederim.
Biz de çekineceğiz diye bekliyoruz.